Şimdi Icardi topa vuruyor. Mert Günok ayaklarıyla kayıyor. Müdahale edemiyor. Ne topa ne de Icardi'ye bir müdahalesi yok. Ve top kaleye doğru giderken bir anda Mert'in doğal olmayan kolunun teması ile şöyle söyleyeyim, yani Icardi'ye göre sola doğru açılıyor top. Pozisyon devam ediyor. Sonrasında VAR çağırıyor. Halil Umut Meler'e bariz gol şansından doğru izlettirip attırıyor. Ama buradaki olay şu. Kaleye doğru gitmekte olan bir topun müdahalesiyle sola doğru açılıyor. Belki derler ki hani burada bir avantaj oynattı, avantajdan yararlanamadı. Hayır. Kaleye doğru giden bir topta Icardi'nin topunda avantajını bozuyor. Avantajı değiştiriyor Mert Günok. Dolayısıyla bu pozisyonun bariz gol şansıyla kırmızı kartla değerlendirilmesi doğru.